Aldım kayda.
Ver abi.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ziyacan. Bugün stüdyomuza ziyarete gelen MC Dertkolik kardeşime, 27 Asalet kardeşime sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Kısa bir canlı performans yapalım dedik. Umarım beğenirsiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. 27 Asalet MC Dertkolik Ziyacan kardeşim. Stüdyo Facia'da bir canlı performans yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Aç kardeşim bitti.
Burası Gaziantep, benim MC Dertkolik. Ben 27 Asalet. Ziyacan. Burası Facia Records. Hadi. Hangi birinin koynundasın söylesene sen bana. Hayat denen filmde kaybettim ben oysa. Neden artık gülemiyorum bu fani dünyada? Senden başkası yok ulan benim bu hayatta. Şimdi uzaklardasın, yakın olmam ben sana. Gülüşümü yitirdim bir kahpenin uğruna. Bir kahpenin uğruna.
Hadi. Aynı acıyı yaşayan insanlarla yaşadım. Seviyordum ama ben de lakin mutlu olmadım. Dost ayağı bir çukurmuş, geç olsa da anladım.
Anladım.
Sevdiğimden oldum anne, meleğimsin anladım.
Meleğimsin anladım.
Acılar üst üste geliyor benim ızdırabım. Ben babamı kaybettim lan 17 yaşındaydım. Hangisinden yanayım bunu bana anlatın.
Anlatın.
Sevgi denen o illete haykırıyorum anacığım.
Haykırıyorum anneciğim. Hayatımı mahvedip gitmek sence kolay mı? 17 yaşımda anne vurdu bugün bir darbe. Yaşım 17 evet. Acılarla üst üste yaşadım bugün anne. Kimsem yoktu yanımda. Kardeşlerim yanımda evet. Kimse bilmiyor derdimi. Acılarım üst üste geldi nedense bilmedim. Tüm yükü üstüme yükleyip de sen gittin. Artık demeyeceğim sana seni seviyorum.
Çekim için Şevket Yavuz kardeşime de sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Bizden selamlar olsun.
Tamam.